İç güvenlik paketinin ilk iki bölümü tamamlandı sayın seyirciler. Ancak şu ana kadar kabul edilen düzenlemelerden H D P, P K K cephesini rahatsız eden düzenlemeler çıkarılacak. Dün H D P Grup Başkan Vekili Pervin Buldan'ın yaptığı açıklamalar bugün A K P Grup Başkan Vekili Mustafa Elitaş tarafından kabul edildi. Elitaş, paketin önümüzdeki haftanın sonuna itiraz edilen kısımları bir sonraki haftada tamamı bitmiş olur dedi.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda görüşülen ve sekiz maddesi daha kabul edilen, kamuoyunda iç güvenlik paketi olarak bilinen tasarının ikinci bölümü tamamlandı. Paketten H D P P K K kanadının istemediği düzenlemelerse çıkarılacak.
A K P Grup Başkan Vekilleriyle ve İçişleri Bakanı'yla yaptığımız görüşme sonucunda geçen maddelerin tekrar ele alınması, tekrir müzakere yöntemiyle bir daha görüşülmesi yönünde bir ortaklaşma sağlandı. Muhtemelen o geçen maddeler değişecek. Yani bizim karşı çıktığımız özellikle ilk on altı madde, birinci bölümdeki ilk on altı madde tekrardan tekrir müzakere yöntemiyle değişecek.
H D P Grup Başkan Vekili Pervin Buldan'ın açıklamalarını A K P Grup Başkan Vekili Mustafa Elitaş da teyit etti. Elitaş, önümüzdeki haftanın sonuna itiraz edilen kısımlar bir sonraki haftada tamamı bitmiş olur dedi. Öte yandan görüşmeler sırasında yine gerginlik yaşandı. M H P Kocaeli Milletvekili Lütfü Türkkan, A K P P K K diyaloğunu eleştirdi ve Türkkan, adama derler ki utanmıyor musunuz siz? Teröristin başıyla sabah akşam al takke ver külah berabersiniz. Sabah beraber kahvaltı ediyorsunuz, akşam yorganı beraber üstünüze çekiyorsunuz. Nasıl olacak bu iş dedi. Bu sözler genel kurulu karıştırdı. Türkkan'a tepki gösteren A K P'liler kürsüye yürüdü. Gerginliğin büyümesi üzerine birleşime ara verildi. Birleşim verilen aranın ardından yeniden başlarken Meclis Başkan Vekili Güldal Mumcu, Türkkan'ın söylediği sözlerin ağır olduğunu belirterek iç tüzük gereği M H P milletvekilinin meclisten iki birleşim uzaklaştırma cezası alması için oylama yaptı. Yaşanan gerginlik Meclis Başkanı Cemil Çiçek'e de soruldu.
Bunlar tasvip edilmesi mümkün değil. Yani gerginliği kim yaparsa yapsın, genel kurullar müzakere yeridir. Bu müzakerelerin nasıl yapılacağı da bugüne kadarki teamüller ve meclis iç tüzüğünde yazılıdır. Buna uygun müzakere yapıldığı takdirde zaten sorun olmaz. Ama bunun dışına çıkıldığında bu türlü gerginlikler oluyor.